Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, çok değerli talebelerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükürler olsun, Elifba dersimizi yapacağız yapacağız derken çoğunu açtık. yüzde altmışını yetmişini açtık elhamdülillah. Bugün zamiri göreceğiz. Daha sonra lafzatullah'ı göreceğiz. Daha sonra med göreceğiz, uzatma. Çok basit bunlar arkadaşlar. Tahtada şu anda göreceğimiz de çok basit. Üç tane ders olarak dersimiz var. Bir de genel tekrar yaparız. Tahtaya ben bir kendi hattımla e, Kur'an-ı Kerim yazarım inşallah. Ondan sonra dört ders sonra hemen hemen bitiyor gibi. Ramazan'a bir iki hafta kala artık duruma göre değerlendiririz. Yapar mıyız, bitirir miyiz Ramazan'a kadar? Ona bakacağız inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Başından sonuna takip eden bütün kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yeni gelenler için kısa bir tekrar yapayım mı? üç dakikamı da almayacak. Söz. üç dakika. Peki. yirmi dokuz harfe başlamıştık. Bu yirmi dokuz harf Kur'an-ı Kerim'in tamamı. Yani burada yirmi dokuz harfi gördüğünüz zaman bilin ki Kur'an-ı Kerim bunlardan oluşuyor. Biz bu harflerin birleşmelerini, çekmelerini, uzatmalarını, nasıl okunuşlarını görüp Kur'an'a geçiyorduk değil mi? Cesimler var, şeddeler vardı, tenvinler vardı vesaire. Bu yirmi dokuz harfimizin arkadaşlar iki tanesi peltek. Birincisi Z, ikincisi F. Yani birinin okunuşu Z, öbürküsü S aslında ama dilimiz iki dişimizin arasında yarım olarak, dişlerimiz yarım olarak dil iki dişin arasında gelip Z veya F dersen bunlar zaten çıkmış oluyordu. Peki bu yirmi dokuz harfimizin on tane de kalını vardı. on tane kalın harfimiz vardı. Bunları da söylemiştik. Sonra ne yaptık? Üstün gördük harekelerden. Üstün ince harflerin üzerine tek çizgi olarak geldiği zaman, on dokuz tane ince harften bahsediyorum. Tek çizgi olarak yazılır. E takısıyla okuturdu. Kalın harflerin üzerine geldiği zaman tek çizgiyle A takısıyla okutur demiştik. Esre aynı üstün gibi yazılır ama harfin altına yazılır. Kalın harflerimizi I sesiyle okutur, ince harflerimizi İ sesiyle okutur demiştik. Üçüncü harekemiz ötre. Kalın harflerin üstüne geldiği zaman U takısıyla okutur. on taneydi biliyorsunuz. İnce harflerin üzerine geldiği zaman Ü takısıyla okuturdu. Bir de bunların iki üstün, iki esre, iki ötre olanları vardı. Bu üstün, esre, ötre oranla tek farkı sonuna okunuşlarına N ilave edin demiştik. Sadece N.
Mesela E harfine üstün geldiği zaman E diye okuyorsun. İki üstün geldiği zaman N diye okuyorsun demiştik. Kalınlardan bir tane misal verelim. Ötreyle verelim. Ötre sad harfinin üstüne geldiği zaman su olarak okuyordun. İki ötre geldiği zaman sun olarak okuyorsunuz demiştik. Ne oldu? Üç tane üstün esre ötreyi gördük. Üç tane de iki üstün, iki esre, iki ötreyi görmüş olduk. Sonra ne gördük? Çekecekleri gördük. Yani uzatmaları. Yani harfi met gördük. Üç taneydi bunlardı. Elif, vav, ya. Bunların dışında Kur'an'da harf olarak uzatan yok. Bu elif, vav, ya'da hareke yoksa, yani üstün esre ötelerden bir tanesi yoksa bir önceki harfi uzatmaya yarar demiştik. Bir saniye kadar uzatacaksın bir önceki harfi. Mesela B harfine elif gelmiş, hareke bir tane, sadece B'de hareke varsa, elif de yoksa B diye uzatıyorduk. İnce harfleri uzatırken, e, üstünle uzatırken, yani elifle uzatırken hafif kalınlaştırıyoruz demiştik değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Elif, vav, ya'yı da görmüş olduk. Ne oldu? Üç tane hareke, üç tane tenvin görmüş olduk. Üç tane harfi met görmüş olduk. Etti dokuz. Sonra ne gördük arkadaşlar? Cezim gördük. Şöyle yuvarlak bir misket gibi, içi boş bir misket gibi işareti olan bir e, hareke gördük. Bu harekemizde harekeli olan harfi kendisine bağlıyor duruyor, bu kadar. Mesela elifte üstün varsa, nun harfinde üst, cezim varsa elifi nuna bağla dur, en şeklinde okuyun demiştik. Harflerin kalın veya ince olması herhangi bir değişiklik yapmıyor arkadaşlar. Kalınsa kalın okuyorsun, ince ise ince okuyorsun demiştik. Sonra ne gördük arkadaşlar? Şedde. Şedde cezimin iki mislidir tabiri caizse. Kısa tarif, bence tarif. Önceki harfi kendine bağlar, şeddenin olduğu harfte hangi hareke varsa onunla bir daha okutur demiştik. Şedde ile alakalı söylemiştik. Ondan sonra arkadaşlar, bakayım bir önceki derste bunu mu görmüştük? Herhalde bunu görmüştük arkadaşlar. Peki kurallarımız burada bitmiş, doğru. Şimdi ne görüyoruz? Zamir. Arkadaşlar tahtada görüyorsunuz şu anda. Bu zamir olan H kelimenin sonuna geldiği zaman uzatılır mı, uzatılmaz mı? Nerede uzatılır, nerede uzatılmaz? Onu anlatmaya çalışacağım. Yazılışları budur arkadaşlar. Kelimenin sonuna gelen H. Bir de kelimenin başına gelen H vardı arkadaşlar değil mi? Ortasına gelen de vardı. Onu da şuraya not alayım da görelim inşallah. Kelimenin başına gelen H buydu. Kelimenin ortasına gelen H de arkadaşlar şöyle papyon gibiydi tabiri caizse. Bunlar kelimenin başına ve ortasına gelen H'ler. Biz şu anda kelimenin sonunda yazılan zamir olan Türkçedeki tabirle H'yi göreceğiz. Arkadaşlar bu H nerede uzatılır, nerede uzatılmaz dersimize başlıyoruz.
Bu zamir olan H, uzatılan yeri söylüyorum. Kendisinden önceki harfte hareke varsa bunu biraz uzatarak okuyacaksın. Burada gizli bir uzatma var. Elif, vav, ya'nın dışında. Elif, vav, ya e, uzatan harflerdendi. Bunda harf yok. Kendi kendine uzuyor veya uzamıyor, onu söyleyeceğim şimdi. Uzayanı söylüyorum. Bu zamir olan H ikisinden birisi fark etmez. Gözüküyor mu arkadaşlar? Ufak mı yazdım? Biraz daha büyük yazayım. Yorumlara atabilirsiniz. İkisi de bunun zamiridir arkadaşlar. Bu H'den, H'den önceki harfte hareke varsa bu H'yi uzatacaksın. Uzatılmayan iki yer var. H'den ön, yazacağım hepsini. Ben sadece tarif yapıyorum şu anda. Uygulamam. Kalem elimde hazır, çalışacağız inşallah. Uzatılmayan iki yeri söylüyorum arkadaşlar. H'den önceki harfte cezim varsa bu H'yi uzatma. İkinciyi söylüyorum. H'den önceki harf uzatılan bir harfse, yani H'den önceki harfte harf-i medden bir tanesi varsa, elif, vav, ya'dan bir tanesi varsa yine uzatma. Sonuç, bir yerde uzatıyorsun, iki yerde uzatmıyorsun. Uzatılan yerlere misalle devam edelim inşallah. Bakın arkadaşlar, ne demiştik uzatılan yerlerde? Uzatılan yerlerde ne demiştik? L'de hareke varsa bu H'yi uzatabilirsin arkadaşlar. Tamam mı? Uzatılmayanı söylüyorum. Burada uzatmıyorum şimdi. Kural bir. H'den önceki harfte hareke varsa uzat. Buyurun. Nasıl okuyorsun o zaman? L, H şeklinde okuyorsun. Uzatılmayan iki taneden bir tanesini yazıyorum şimdi. Ne demiştik? Cezim varsa değil mi? Şöyle nun harfimize cezim koyacağım. Bakın arkadaşlar, kuralda ne vardı? H'den önceki harfte cezim varsa uzatma demiştik. Uzatmayanlardan bir tanesi buydu. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Mesela mahu diyelim. Bu da uzatılmayan ikinci kuralımız. Neydi kural? H'den önceki harfte uzatma varsa, başka bir deyişle harfi medden bir tanesi varsa, bakın arkadaşlar, şu kırmızı çizdiğim yerden sonraki harf eliftir, hareke yoktur. Mimi uzatmaya yaradığı için bu h'yü yine uzatmayacaksın. Yani burada uzatılmayan yerler burada. İki tane. Bunlar uzatmadan okunacak. Uzatma, bunda da uzatma.
Bu kadar arkadaşlar. Dersimizin tarifi bu. Yani H'den önceki harfte harfi medden biri varsa uzatma. H'den önceki harfte cezim varsa uzatma. H'den önceki harfte hareke varsa uzat demiştik. Buyurun arkadaşlar. Şöyle dersimizi tarif etmiş olduk. Şimdi misallerle devam edelim arkadaşlar. Yine kırmızılı mavili yazmaya çalışayım. Minhü yazdık, anhü var. Şimdi arkadaşlar uzatılanlara bakalım inşallah. Ma lühü yazacağım arkadaşlar. Uzatılanlara devam ediyoruz. Ma, he. Burada güzel bir soru var arkadaşlar. Bakın H'den önceki harf, H'den önceki harf ma, lü, hü. H'den önceki harfte hareke varsa uzatın demiştik. H'den, L'den önceki harfte uzatma varsa buna sirayet etmiyor. Ma diye uzatmamız bunu kısa okumamız anlamına gelmiyor. Ne, ne demiştik? Ma, hı örneğinde bir önceki harfte hareke varsa uzatma demiştik ama burada, yani burada anlamamız gereken şu arkadaşlar. Zamir olan H'den bir önceki harfe bakıyorsunuz. İki önceki harf bu H'ye sirayet etmiyor. Burada nasıl okuyacağız o zaman? H'den önceki harfte hareke varsa ne demiştik? Uzat kuralı geçerliydi burada arkadaşlar. Şanuhu. Buyurun arkadaşlar beraber bakalım buna. Şa, nü, H'yi ayrı yazayım. Buyurun arkadaşlar ne yapıyoruz? Şa, nü, hü. Zaten telaffuz ederken çektiğimi anlıyorsunuz. Şa, nü, hü. Kural neydi? H'den önceki harfte hareke varsa uzat demiştik. Uzatmalara devam edelim arkadaşlar. Ba'dihi gözüküyor inşallah. Ba'. Evet arkadaşlar. Bu kelime itibariyle bazen arkadaşlar şuraya bakın tahtaya böyle yazılır. Bazen de ayrı yazılır. Burada kelime sonuna gelen D biliyorsunuz. D harfi e, Kur'an-ı Kerim'deki kendisine harf bağlanmayan beş taneden bir tanesi olduğu için bunu ayrı yazdık ama cümle bitmedi. H gelmesi lazım bugünkü dersimizle alakalı. Onu nasıl yazacağız? Ayrı olan H'yi yazacağız. Bu zamir bu şekilde yazılır. Hareketlendirelim arkadaşlar. B'yi A'ya bağla. B, D'ye esre koy. H'ye esre koy. Ne yapıyoruz? Kuralda ne vardı? H'den önceki harfte hareke varsa uzatın demiştik. Buyurun. B, D, H. Bir elif miktarı uzatıyoruz yani. B, D, H olarak uzatıyoruz arkadaşlar.
Peki ne yapalım? Birkaç tane daha misal verelim mi? Vermeyelim. Bu kadar anlaşıldı inşallah. Şimdi arkadaşlar ne misallerine geçelim? H'den önceki harfte cezim varsa uzatma demiştik. Şimdi onun misallerini verelim. Ne verdik? Minhü. Anhü yazacağım şimdi arkadaşlar. Anhü. Bakın arkadaşlar. A'yı nuna bağla. Hü'yü oku. Şunu alalım arkadaşlar. Bununla işimiz kalmadı artık. Tamam, kapatın onu. H'den önceki harfte ne var? Cezim var. Cezim hareketli bir hareke olmadığı için buna sakin diyoruz. Sakin olduğundan dolayı H'den önceki harf H'yi uzatma. Yani anhü olarak değil. Şunlardaki olduğu gibi. Anhü. Kısa. Hü. Bu kadar. Kesmeden, keserek uzatmadan. Peki arkadaşlar. İleyhi. Bakın burada da uzatmayacağız. İleyhi. Buyurun arkadaşlar. İ'yi ayrı yazdık. L'yi yazdık. L'yi Y'ye bağladığımızdan dolayı şu H'yi uzatmadan okuyorsun. Yani H'den önceki harfte ne var? Y var ama Y'de de cezim olduğu için H'yi uzatmıyorsun. İ, L, H olarak kısa keserek okuyorsun. Yani ileyhi olarak okumuyorsun. İleyhi olarak okuyacağımız yerler neresiydi? Bakın H'den önceki harfte hareke varsa dihi olarak uzatın demiştik. H'den önceki harfte hareke ne olursa olsun arkadaşlar. Üstüne esre ötüre. Evet. H'den önceki harfte hareke var. Nühü olarak uzatın dedik. H'den önceki harfte hareke var. Ne var burada da? Ötüre var. Lühü olarak uzatın demiştik. L'den önceki harfin uzatılması bu kurala sirayet etmiyor. Sadece biz bir önceki harfe müracaat edeceğiz. Peki, evet bunlar e, uzatmayanlardı. Şurada lehü var. Tekrar bunu verelim. H'den önceki harfte ne var? Lam var. Lamda üstün var. Hareke var dolayısıyla. Yani hü'yü uzatarak okuyorsun. Uzatmayanların birincisinde ne demiştik? H'den önceki harfte cezim varsa uzatma. İkinciye geleceğim inşallah. Yani H'den önceki harfte cezimi gördüğün anda uzatma. Bu arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Elham'dan başlayıp Kul a'udhu bi Rabbin Nas'a kadar bu böyle geçerli. Bu bir kuraldır. Kur'an'ın altı yüz sayfası için geçerli. Bu söylediğimiz bütün anlattıklarımız yani. Bütün anlattıklarımız. Evet, çok zor değil arkadaşlar Kur'an. Bugün bir kardeşimiz işte telefon numaramızı bulmuş bir yerden. Dedi ki biz gizli değiliz, her yerde var numaramız. Hocam ben Kur'an okumayı bilmiyorum, günah mı giriyorum diyor. Arkadaşlar bu bana söylenecek, ya bu, bu bana söylenecek en e, son kişi benim yani.
on yıldır, on beş yıldan beri biz öğretmeye çalışıyoruz. Öğretiyoruz, koyuyoruz siteye, televizyona, ondan sonra işte burada canlı yayın yapıyoruz. Öğrenemiyorum diyen inanın bir iki kişi çıktı. Şurada onlar da son bir ay içinde çıktı o arka kardeşlerimiz. Yok yok, öğrenemiyorum yok. İnanın öyle telefonlar alıyorum ki kapattıktan sonra birebir görüşüyoruz. Vallahi billahi gözlerim yaşarıyor. Olamaz böyle bir şey. Daha bugün arandım ya. altmış küsur yaşında bir abimiz aradı, amcamız aradı. Ben dedi böyle öleceğim zannediyordum dedi. Adam öğrenmiş ya. dört yaşından seksen üç yaşına kadar şu an öğrenme yaşı benim nezdimde sabittir arkadaşlar. Yeter ki iste, öğrenemiyorum yok. Yani her şeyi öğrendik de ama her şeyi öğrendik de ya bakkala gidip bir lira menfaatini kuruyorsun da şu Allah'ın kelamını mı öğrenemiyorsun? Bakın biz canımızı dişimize takıyoruz yani. Canımızı dişimize takıp bir kişi daha Kur'an öğrensin diye bir mücadeleye, gayrete girmişiz yani. Lütfen arkadaşlar benim kadar değil, benim yarım kadar gayretli olun. Vallahi billahi tallahi öğreneceksiniz. Çok basit. Ne dedik ilk dersimizde? yirmi dokuz harfi öğrenin. Gerisi şıkır şıkır gelecek. yüzde ellisini öğrenmiş sayıyorum. Bakın bu derse girerken tarif yaptık değil mi? on ders yapmışız hemen hemen. Ondan fazladır belki de. on iki ders diyelim. on iki dersi ben beş dakikaya sıkıştırdım. Sıkıştırılmış paketle anlattım ve hatta e, Yusuf Özkan YouTube kanalında biraz aşağı videolara inin şöyle e, yaklaşık seksen doksan video aşağı inin. on dakikada Şipşak Elifba, Elifba diye bir çekim yapmışım ben. on dakikada anlattım. Bu göreceğimiz ders dahil, bundan sonraki iki ders dahil on dakikada anlatmışım. Ama kime? Harfleri çok iyi tanıyana. Bu kadar basitken Kur'an öğrenemiyorum, Kur'an bilmiyorum demek hakikaten en azından bana haksızlık olur. Rabbimize de saygısızlık olur. Öğrenelim. Yanımızda götüreceğimiz en büyük kar Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Düşünsene geçmişlerinden birine Yasin okuyacaksın. Mezarlığa gitmişsin, oradan birini tutup parayla Yasin mi okuyacaksın? Açarsın okursun. Değil mi? Evet. Peki arkadaşlar. Evet, nerede kaldık? H'den önceki harfte cezim varsa uzatma. Uzatmayanların birincisini görüyorduk. Biraz sonra ikinciyi göreceğiz inşallah. Evet, şimdi arkadaşlar yedeyhi. Yedeyhi yazacağım. Siz anlayın. Yedeyhi. Arkadaşlar buyurun. Y'yi de yazalım. Y, D, H. Burada uzatmayacağız değil mi? Neden? Çünkü hi'den önceki harfte harf ne olursa olsun cezim olduğundan dolayı hi'yi uzatmayacaksın. Okuyalım. Y, D, H. Bunu neden ayrı yazdık D'yi? Başından beri söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de beş tane harf var. Kendisinden sonra herhangi bir harf kabul etmiyor. Eğer o harf kelime sonunda olsa zaten Sıkıntı yok. Ama kelime ortasında bile olsa şu örnekte olduğu gibi mutlaka onu ayrı yazın diyor. Sayayım. Dal, zel, ra, z, vav. Bu beş tanesi kelime ortasında dahi olsa, kelime başında da aynı şey geçerli. Mutlaka ayrı yazılır. Peki cezimliden devam edelim arkadaşlar. İleyhi minhu anhu. Evet. Şeyi bu kadar vermiş mesela arkadaşlar. Fihi. Verdik mi fihi? Bir de fihi verelim. F harfi arkadaşlar. Evet, bu misal şeye kaydı. Peki bunu daha sonra vereceğim. Anlaşıldı arkadaşlar. Cezimli olana üç tane misal vermiş burada. Minhü'yü verdik mi? Minhü'yü verdik. Bakın uzatmalar, uzatmamamız gereken yerlerde vermiştik. Burada evet dört tane misal vermiş. Üçünü aşağıya, birini yukarı yazmış olduk. Tamam. Şimdi ikinci uzatmayan yere geliyoruz. Neydi o? İkinci uzatmayan yer arkadaşlar. Şöyle bir daha komple yuvarlak içine alıyorum. Anlaşılsın konu diye. Şunu da şöyle alalım. Arkadaşlar. Bu da birinciyi gördük. Yani şunları gördük. Birincisini gördük. İkinciyi gördük. Şimdi üçüncüyü görüyoruz. Üçüncü kuralımız neydi? H'den önceki harf uzatılan bir harfse, başka bir deyişle H'den önceki harfte harfi metten bir tanesi varsa, elif, vav, ya'dan bir tanesi varsa o H'yi yine uzatma. Bunu burada ona çok misal vermişler. Buradan başlayalım ona inşallah. Peki. H'den önceki harf uzatılıyor ise H'yi uzatma demiştik kuralı. Bakın arkadaşlar, Fi harfini hareketsiz olan harfi metten Y geldiği için uzatıyorsun. Fi, o zaman bunu ne yapıyorsun? Uzatmıyorsun. Hi şeklinde kısa okuyorsun. Peki devam edelim arkadaşlar. Erselnâhu, uzun yazayım biraz. Ya da biraz kısa yazayım. Tamam. Kısa yazıyorum arkadaşlar. Evet. Katelühü arkadaşlar. Katelühü. Arkadaşlar buyurun. Kuralımız burada da geçerli. K. Doğru mu? Doğru. T. Doğru mu? Üstünle okuyorsun. Doğru. L'yi uzatıyorsun. Bunu uzatmıyorsun. L'yi neden uzatıyorsun? Çünkü L Uzatılan bir harf. Vav'da hareke olmadığı için ne yapıyorsun? L'yi uzatıyorsun. Kuralımızda neydi? Önceki harf uzatılansa bunu uzatma demiştik. Yani lü, hü, k, t, lü, hü. Kısa olarak duruyorsun. Burada bir değişiklik yapalım. Vav'a bir hareke verelim arkadaşlar. Misal olsun diye. Öyle bir kelime yok ama anlaşılsın diye. O zaman ne yapıyoruz bir hü'yü? Kuralda neydi? Hü'den önceki harfte hareke varsa uzatacaktık. Bakın hü'den önceki harf vav oldu şimdi. Hareke geldiği için vav'ı harften sayıyorsun. O zaman nasıl okuyacağız? K, T, L, V, Hü. Yani H'den önceki harfe hareke gelirse uzatır demiştik ya. Burada da bir sembolik olarak kolay anlaşılsın diye vav harfine bir ötürü koyunca hü'yü uzatmamız gerektiği arkadaşlar. Peki arkadaşlar. Aleyhi. Yazdık mı onu? Peki orada kalmış. Erselnâhu. Orası kısa olacak. Buraya yazıyorum. Arkadaşlar buyurun. Elif'i yazdık. Bakın Ra'yı yazdım. Ra'dan sonra gelecek harfi mutlaka ayrı yazmam lazım. Ne demiştik? Beş tane kendisinden sonra gelen harfe bağlanmayan harfimiz vardı. Ra da onlardan bir tanesiydi. Beş dakika önce saymıştık. Evet arkadaşlar ne yazıyorduk biz? Evet. Ersel na hu. Buyurun arkadaşlar. Bakın. Elif'i Ra'ya bağladık. Bağlayalım. Er. S'yi Lam'a bağladık. Bağlayalım. Sel. N'yi N'ye tek hareke koydum. Şu yanındaki elif N'yi uzatan harfi meddir. Kaç taneydi onlar? Elif, Vav, Y demiştik ya. Bunlar hareketsiz geldiği zaman önceki harfi uzatır demiştik. Buyurun. N harfine tek hareke gelmiş ve elif gelmiş. Elif N'yi uzattığından dolayı sen bu H'yi uzatamazsın. Okuyalım. Er, sel, na, hü. Na, hü. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Varabühü diyelim. Va. Evet. Nasıl yazmış? Evet arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar. Va, ra, bü, pardon, hü. Burada nasıl okuyoruz? Yine aynı kural geçerli. Şu an uzatmamamız gereken kuralların ikincisini görüyoruz. Neydi o? H harfinden önce harfi met varsa uzatmayın demiştik. Buyurun. H harfinden önce B'yi uzatan harfi medden vav geldiği için, yani B uzatılan bir harf olduğu için bu h'yü uzatamayız. Okuyalım. Va, ra, bü, hü olarak kısa olarak okuyoruz. Fealûhü yazdık mı? Yazmadık. Onu yazalım. Buyurun arkadaşlar. Fe'a, lü, Hü. Fe'alü hü. Bakın nasıl kısa okudum. Fe'alü hü. Hü'yü uzatamayız. Neden? Lü uzatılan harf olduğu için. Fe'alü hü. Peki burada durak olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Onu da söylemiş olalım ek parantez olarak. Şurada düşünün ki bir durak geldiğini düşünün şimdi. Burada bir durak var. Arkadaşlar bakın çok önemli bir kural söylüyorum. Açın kulaklarınızı beni dinleyin. İki üstün dışındaki bütün harekelerde durak sonları cezim olur. Sadece iki üstünü uzatarak duruyorsun. Koy kenara. Üstün esre ötüre, iki ötüre iki esre, bu beş tane hare hareke durak sonunda ise mutlaka onları at, cezim koy yerine. Buyurun bakın. Burada ötüre gelmiş. Hü harfine ötüre gelmiş. Durak sonundaysa fealü, yani lü'yü yine çekeceksin ama hü'ye bağlayıp. Yani şu ne olacak biliyor musunuz o zaman? Cezime dönecek otomatikman. Kur'an'da bu cezime dönmeyecek. Tarifte söylüyoruz. Tarifi böyle bunun. Ama bu kuraldır. İki üstün dışındaki bu beş tane hareke ayet sonuna, durak sonuna geldiği zaman iptal olur. Yerine cezim koyarak duracaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Harika. Peki nerede kaldık? Harf-i medlerin uzatmasından devam ediyoruz. Harf-i medlerin uzatmasından devam ediyoruz. Şerike, onu veremeyiz. Ne, sa, ru, hü. Bakın arkadaşlar. Ne, sa, ru, hü. Buyurun. Ne, sa, ru, hü. Burada uzatılan harf hangisi? Ra. Uzatılan. Uzatan harf? Vav. Kaç tane uzatan harfimiz vardı? Üç tane. Elif, vav, ye. Bu elif, vav, y'de hareke yoksa bir önceki harfi uzatmaya yarıyor demiştik. Bir. İkincisi burada buyurun. Vav hareketsiz olduğundan dolayı ru'yu uzatıyor. Dersimiz neydi? H'den önceki harfte uzatma varsa, harfi medden herhangi bir tanesi varsa bu hü'yü uzatamazsınız. Kural buydu arkadaşlar. Peki bir misal daha verelim.
İki dakikamız kaldı.
Tamam, bitiriyorum. Ee, şunu bir daha canlandıralım arkadaşlar. Ne demiştik? İki üstün dışındaki, iki üstün dışındaki bütün duraklar, yani harekeli duraklar, bütün harekeler duraklara geldiği zaman arkadaşlar ne oluyordu? Cezime dönüyordu. Okuyalım. Ne, sa, ruh. Şu ötre cezime döndü otomatik olarak. Kur'an'da görmeyeceksin bunu. Bunu sen bileceksin. Ne, sa, ruh şeklinde bitiyor arkadaşlar. Peki bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Bence bu kadar yeter inşallah. Dakikamızı da fazla aşmayalım.
Şunu kapatalım. Anlaşıldığını düşünüyorum, umuyorum inşallah. Kısa bir tekrar yapayım. Varsa soru, birkaç tane de soru alabiliriz. Zamir olan H'nin okunuşunu kısaca özetliyorum. Bu zamir olan H, kendisinden önceki harfte hareke varsa, yani şu H'nin öncesindeki harfte hareke varsa H'yi uzatarak okuyorsunuz. Uzatılan bir taneydi, söylemiş oldum. Uzatılmayan iki tane var arkadaşlar. Zamir olan H'den önceki harf cezimli ise uzatma birincisi. İkinci kuralı söylüyorum. H'den önceki harf uzatılan bir harfse, başka bir deyişle H'den önceki harfte harfi med varsa yine uzatma. Bugünkü dersimizin özeti bu. Bir tane yerde uzatıyorsun, iki yerde uzatmıyorsun arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar.